Haftalık burç yorumlarımız on üç Temmuz on dokuz Temmuz siz sevgili teraziler. Evet, Venüs artık İkizler Burcu'nda size yeni yeni imkanlar tanıyor. Yeni yeni e, görüntüler veriyor. Hayatınızla ilgili bu hafta ilginç şeyler olacak. Ama bu arada da e, Yengeç Burcu'ndaki Merkür Retrosu'ndan kurtulmuş oluyorsunuz. Uzun süredir duraksayan işleriniz açılacak. Ya da e, geçmiş e, haftalarda yaptığınız hatalar, yaptığınız e, iletişimler, yarım kalan pozisyonlar tekrar karşınıza çıkacak. Yarım kalmışlıkları tamamlıyorsunuz sevgili teraziler. Bunda da oldukça başarılısınız aslında. Kendinizi inanılmaz derecede doğru buluyorsunuz. Her ne kadar kararsız taraflarınız olsa da diyorsunuz ki ben ne kadar kararsız olursam olayım doğru üzerinde doğru teşhislerim olduğu için bu kararsızlıklarımı çok da önemsemiyorum ve gerçekten öyle oluyor. Tartıyorsunuz, tartıyorsunuz, tartıyorsunuz. En doğru noktaya geliyorsunuz siz sevgili teraziler. Evet, bu haftaya biraz ilginç başlıyorsunuz. Koç burcundaki Mars'tan ve Ay'dan şiddetli bir e, enerji alıyorsunuz. Bulunduğunuz alana damganızı vurmak istiyorsunuz. Girdiğiniz ortamlarda güzel konuşuyorsunuz. Enerjiniz yüksek seyrediyor. Bazı kafa yapınızla ilgili e, yeni oluşumlar var. Ama bunun için de dost çevresine biraz temkinli yaklaşıyorsunuz. Eskiden dost olduğunuz, size karşı son derece iyi olan insanlar veya onların bir sürü sorunlarını çözmüşsünüzdür muhakkak. Çünkü teraziler çözüm üretici burçlardır. Fakat onların zaman zaman e, ilişkilerinizde, dostluklarınızda, arkadaşlıklarınızda umduğunuzu bulamama veya şu dönem özellikle gerçek anlamda kullanıldığınızı ve o insanların size farklı boyutlarda yaklaştığını görüyorsunuz. Ama içiniz hiç acımıyor teraziler. Temkinlisiniz. Akıllı ve mantıklı hareket ettiğiniz için ilişkiler konusunda gerçekten bir profesyonelsiniz ve bu ilişkiyi en doğru ve kriz masalarını en iyi yöneten yine siz terazilersiniz. O yüzden bir, terazilerin bir özelliği var ve bu arada aile ve yuva evleri, aile içi, ev içi ilişkilerinde yoğun tempoda bir sorumluluk duygusu var. Ve teraziler hem kendiyle ilgilenmek zorundalar, hem çevresiyle, hem yeni işler peşinde koşacaklar, hem de aileyi dengede tutmak için çaba sarf edecekler. Bunlar kolay işler değil sevgili teraziler. Ama bunu kim başarır dersek tabii ki siz başarıyorsunuz. Venüs'ünüz de çok güzel bir konumda. Küçük kısa molalı tatiller yapabilirsiniz. Uzun süredir bazı arkadaşlarınızdan alamadığınız haberler size gelecektir. Çünkü Merkür Retrosu bir takım işlerinizi dondurdu. Fakat bu haftanın ilk günleri biraz gergin olsanız da ortalarında biraz rahatladığınızı hissedeceksiniz. Parasal konular çok çok önemli. Salı, çarşamba, perşembe ödemeleriniz olabilir. Para konusuyla ilgili yeni bir döneminiz olabilir.
Bu dönemler size iyi bir şekilde gelecektir. Emin olun, hiçbir şey, bir konular birbirini tetikleyerek ortaya çıkacaktır ve bunlardan da çok mutlu olacaksınız sevgili teraziler. Yani sonuç olarak baktığımız zaman geçmişten ders alan ender insanlardan birisiniz. Yaptığınız işte önemli prosedürlerin içine girmiş durumdasınız. Sorumluluk duygunuzu çok doğru kullanıyorsunuz ve açık düşmanlarınıza karşı da son derece tedbirlisiniz ve size yapılan haksızlıkları da maalesef hiç önemsemeyeceksiniz. Öç alma gibi bir duygunuz da yok diyoruz ve sevgili terazilerimize de gönüllerince bir hafta diliyoruz.